Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine en güzel oyunlar serisine devam ediyorum. Şu anda arabalar dışarıda şey oluyor. Neyse. Google'a Free yazarak oradaki en üstteki şeye basıyorsunuz. En güzel oyunlar. Arkadaşlar bunun olmasının sebebi bir yerden bilirim bilmiyorum. Free en güzel oyunlar tıklıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi aynen Poki gibi. Among Us'un oynamayacağını biliyordur herkes. Değil mi? Neyse yani böyle oyunlar var. Ben bu siteyi beğendim. Reklam yapmıyorum. Bu arada Bilal Can Subaşı kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bana da ayrıca abone olup like atmayı unutmayın. E, gide gide büyümeye çalışıyorum şu anda. Güzel gidiyorum. Hayalim şu anlık, bakın şu anlık diyorum, on abone. on bir falan. Kanalım Short seviyor bu arada, onu da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer bu seriye devam etmemi istiyorsanız güzel oyunlar serisine ve piyano oyunu ikiyi getirmemi istiyorsanız abone olup like atmanız benim için yeterlidir. Görüşürüz ve bay bay.